Antik Yunanlılar, Akropol'ü inşa etmek için devasa mermer bloklar 157 metre yukarıya taşıdılar. 10 metre genişliğinde, 80 metre uzunluğunda ve hafif %10 eğimli bir rampa inşa ettiler. Her mermer blok bir arabaya yerleştirildi ve yere sıkıca sabitlenmiş bir makara sistemi kullanılarak rampadan yukarı kaldırıldı. Arabayı yukarı çeken ip, aşağıda 15 katır tarafından çekilen, yokuş aşağı giden ikinci bir arabaya bağlandı. Alttaki arabaya yeni bir blok yüklendi ve katırlar işlemi tekrarlamak üzere yukarıdaki boş arabaya koşulmak üzere yukarı yönlendirildi. Bu ustaca teleferik sistemi, ekipler taşları hazırlayıp taşırken her mermer bloğu sadece birkaç saat içinde Akropol'ün tepesine kaldırmayı mümkün kıldı. Diğerleri ise antik dünyanın en simgesel anıtlarından birini bir getirmek için sıkı bir şekilde çalışıyordu. Bugün hala hayranlık uyandıran bir koordinasyon ve mühendislik başarısı.